Burada e, Maide suresinin on ikinci ayeti kerimesi de yanlış açılmış. Evet. Ne diyor on ikinci ayeti kerimede? Andolsun ki Allah İsrail oğullarından söz almıştı. He, Allah yalnız İsrail oğullarından mı söz aldı? Bak. Andolsun ki Allah İsrail oğullarından söz almıştı. Halbuki ora şu şekilde açılması lazım. Andolsun ki Allah İsrail oğullarıyla da ahitleşti. Bütün insanlarla ahitleşti ve İsrail oğullarıyla da ahitleşti diyor. Kefil olarak içlerinden on iki de başkan göndermişti. Allah onlara şöyle demişti: Ben sizinle beraberim. Eğer namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, peygamberlerine inanır, onları desteklerseniz ve Allah'a güzel borç verirseniz, ihtiyacı olanlara Allah rızası için faizsiz borç verirseniz, andolsun ki sizin günahlarınızı örterim ve sizi zemininden ırmaklar akan cennetlere sokarım. Bundan sonra sizden kim inkar yolunu tutarsa doğru yoldan sapmış olur diyor. Sonları doğru da şimdi başı başın şeyini açalım, doğrusunu açalım. Andolsun ki Allah İsrailoğullarıyla da ahitleşti. İçlerinden on ikide başkan göndermişti. Allah onlara şöyle demişti: Ben sizinle beraberim. Eğer namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, peygamberlerine inanır, onları desteklerseniz ve Allah'a güzel bir borç verirseniz, ihtiyacı olanlara Allah rızası için faizsiz borç verirseniz, andolsun ki sizin günahlarınızı örterim ve sizi zemininden ırmaklar akan cennetlere sokarım. Bundan sonra sizden kim inkar yolunu tutarsa doğru yoldan sapmış olur. Bunun, e, bu ayet-i kerimenin e, eksikliği baştaki yanlışlıktan meydana geliyor. Neymiş o yanlışlık? Andolsun ki Allah İsrail oğullarından söz almıştı diyor. Halbuki andolsun ki Allah İsrail oğullarıyla da ahitleşti. Yani yalnızca Allah-u Teala İsrail oğullarından ahitleşmedi. Onlardan söz almamıştı. Kefil olarak işlerinden on ikide başkan göndermişti. Evet. İşlerinden on ikide başkan göndermişti. Bir kefillik falan yok burada. Kefil olduğu zaman efendim o kefillerin gayri Allah'ın emrinin dışına çıkanlar, çıkanlara karşı o, onların vebalini yüklenmek demektir. Kefil demek birisi borçlandığı zaman onun borcuna ben kefilim, ödemezse ben öderim manasında. Evet.